Erik dalı gevrek. Amanın basmaya gelmez, yavrum basmaya gelmez. Bu apartmanda yaşayacağım. Atam. Aa, aa,
Sinek giriyordu ağzıma.
neler oluyor neler. Anne fotoğrafımı çek bir tane.
Olur. Yarın seni anaokuluna yazdıracağım. Zübeyde Hanım anaokuluna hem de. Çok mutlu musun?
Çok mutluyum.
Oo.
Eller günahkar, diller günahkar. <laughs>
Ne haber?
Annen.
Fındık.
Ne dedin?
Herkül gibi çıkarttı kadın vallahi.
Helal olsun. Annelik böyle bir şey işte. Ay ne oldu? <laughs> Tamam aman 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 sakin ol. Tamam. Hey. Bir şey yok, bir şey yok. Neden gözükmüyorsun? Tam olarak istediğim gibi gözüksen keşke. Keşke gün batımını buradan güzel güzel görebilseydik. Olsun. O kalp ne öyle?
Kalbim, yüreğim. <laughs> Şu suya atlayayım mı?
<laughs> Neden?
O suda yüzmek istiyorum balık gibi.
Neden peki?
Çok güzel burası.
Ay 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 ay.
Evet.
Suyu da göstereyim.
Evet göster. Bak ışıklı televizyonumuz da var karşıda.
<laughs> Aynen, televizyon. Efsane bir şey deniyorum. İnanılmaz güzel. Mango püresi, ee, taze nane, ondan sonra gazoz, hmm, bir şeyin daha karışımı. O kadar güzel ki. Ha bir de limon. Limonu unuttum. Ee, ismi Mango Nojito. No, Nojito. Neyse işte. Bir yere giderseniz ve orada bu varsa mutlaka içmelisiniz. Sonra bana teşekkür edersiniz. Bayıldım. <laughs> Burada sufle kırk dört lira, tamam mı?
Ne?
Ama burgerda sufle daha uygun fiyatlı.
Nereden biliyorsun?
Biliyorum çünkü kırk dört lira da değildir yani. Hatta orada sıcak sıcak çıkıyor şeyden.
Zannetmiyorum.
Elmalı turta da var. İstersen orada yiyelim mi?
Olabilir.
Hem böyle daha <laughs> daha sıcak bir şey.
Daha sıcak geliyor. Bak ciddi söylüyorum.
Emin misin orada mı çalışıyorsun?
Hayır.
<laughs>
Hayır. Beleşçi. kırk dört lira vermek istemedim.
Battı balık yan gider serseri. <laughs>
Hayır, istiyorsan oradan yiyebiliriz.
Zaten buraya dünyanın parasını vereceğim birazdan.
Evet işte burada içtiğimiz şeyler kaç ama bana bak, kendimi kapatıyorum, hani saklanıyorum gizli şeyler.
Ha.
<laughs> Bence diyorum ki <laughs>
Ay ay. İki kafe gezeceğiz. Daha ne işte?
Burger kafe değil ki.
Ne ya?
Ama bir sıcak bir sıcak.
<laughs> Sapık.
Benim pazarlama politikalarını görüyor musun?
Güzel, güzelliğin, atmosferin güzelliğinin tadını çıkart. Biz niye bu kadar çok hızlı içtik onları ya? Herkes şeydire şeydire içiyorlar.
Bulmuşa döndük.
Sıcak değil ki, bir de soğuk yani.
Ama bir bir de pipet o kadar kalın ki bir çekiyorum yarısı geliyor.
Hani sıcak olsa soğuyacak deriz. Zaten benim içeceğimi yarısını sen içtin.
Bir çektim yarısı geldi zaten, ne yapayım?
Kanıtları da burada döktün her yere.
Vallahi. Ay ay neyse.
Ben senin içeceğinden içtim mi o kadar?
Sen bu ne be dedin gittin.
Evet.
Ama ben hmm, bir bakayım dedim, yarısını içmişim, ne var ya?
<chuckles> Ama aşağı çöktü. <chuckles>
<laughs> Krem şantileri de yiyecektim de utandım.
Aşağı. <chuckles> Utanmaz.
Ay.
Yeter hadi git. Hadi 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 hadi. Git git git.
Hadi hadi kalk kalk kalk.
Hmm.
Ya nereye gideyim ya?
Aç o suya kendini bak. Orada yüzersin cıbıl cıbıl.
Sen taktın o suya ha.
Evet, ben birazdan gireceğim oraya. <laughs> Çok güzel bir kanal var şurada. Acayip üstünden köprü falan geçiyor. Harika.
Annemin pazarlama politikası da bu.
Bak karşıda televizyon. <chuckles> Harika bir atmosfer. <chuckles> Sanki kendimi sahil kenarında hissediyorum şu an.
Arkamızda canlı müzik, önümüzde nehir.
Evet.
Nehir mi? <laughs> Kanal. Benim kafa iyice gitti.
İstanbul kanalı.
<laughs> Hayır işin ilk.
Aha.
Ne oluyor yavrum? Lütfen kavga etmeyin. Kavga mı ediyorsunuz yavrum siz? Ne oldu şimdi, şakalaştınız mı, kavga mı?
Ne tuhaflar ya.
Vallahi. Bu bebeler zaten... Yürüyün gidin lan eşek sıpaları. Hmm. Aman tanrım. Bu ne böyle anne? Deniz, deniz manzarasında annemi kandırdım, getirdim, sufle yerine elmalı turta yiyor.
Çok, çok sıcak.
Ben de vişneli turta yiyorum ve inanılmaz güzel bir şey.
Hmm, çok güzel. Çok.
üç lira farkla dondurmayla beraber aldığımız elmalı turtaya bayıldım. Ama benimki vişneli. <laughs> Niye pazarlıyorum ki ben elmalı turtayı şu an?
Ağzım dondu.
Benim de. Dondurma yerken insanlar beynim dondu falan diyor. Onları ben an- anlamıyorum ne demek. Benim hiç donmadı.
Ağzım dondu.
Benim de ağzım donuyor.
Buralardan bakıyoruz. <laughs>
Ya kıyamam. Normalde binemiyorsun. Anca buralarda kendini avutuyorsun değil mi?
Yo, bindim bir kere.
Ne zaman?
İzmir'de.
O vapurdu.
Tamam. Tekneye binemem ben. Tekneden düşersem ölürüm.
O zaman biraz, birazcık... Ay, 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 neredeyim ben? Oha! Şeyim şa- şaftım kaydı. <laughs> Video açıkken ben bunu nasıl yiyeceğim?
He, nasıl yiyeceksin?
Şunu tutar mısın? Bir kaşık alayım.
<laughs>
Çok ilginç bir görüntüye sahip oldum. Bugün iyice şımardık. Farkında mısın?
Bu saatte asla yenmeyecek şeyleri Özge'nin yüzünden yiyoruz.
<laughs> İnsanları kötü etkiliyorum.
İyi ki bir avluya geldik yani. Avlunun bütün kafelerini gezdik. <laughs>
Çaktırma, çaktırma, çaktırma. Kız çaktırma. Kız çaktırma kız. <laughs>
Nerenin köyündesin? Abla.
Ablam.
Nerelisin?
Nereden nereye? <laughs>
Balkon konuşması mı?
Nereden nereye? <laughs> Nereden?
<laughs>
<laughs> Ay çok iyi.
Şuralarda gösterelim mi? Wow.
Bir daha, bir daha, bir daha. Nereden? <laughs>
Tamam mı?
Berbat.
Çünkü.
Bir de senden alalım mı? Nereden nereye? <laughs> Nereden nereye?
Bak.
Şurada kedi mi yatıyor? Aa, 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 aa. Hareketlere bak. Kedi seni sevebilir miyim? Teşekkür ederim. Ama ışık gelmiyor suratına. Ay, yumuşacıksın, yumuşacıksın. Ay aman. Nereden nereye? <laughs> Tam olarak öyle oldu şu an. Bye bye kedi.
Bütün karşılayamadığımız bugünkü tuzumuzu aldık şu an Mısır'dan.
Sevgili mısır satıcısı.
Oğlan o kadar basmış ki.
Kime aşıksın? Kimi bu kadar çok seviyorsun bilmiyorum ama. Bir bardak mısıra nasıl bu kadar çok bir, bir şişe şeyi boşaltabildin tuzu? İçim yanıyor şu an. Boğazım yanıyor şu an. Tuzdan boğazım yanıyor şu an.
Gel buradan gidelim.
Allah Allah. Korku filmi çekiyoruz. Her an her yerden bir ruh çıkabilir. Yeni bir dizi izliyoruz da.
Harbiden.
Ondan etkilendim galiba. <laughs> Gerizekalı. <laughs> Eşşoğlu eşek. Vallahi tüylerim tiken tiken oldu dokun. Öküz.
Özür dilerim anneciğim.
Ama ben de sana yapacağım.
Ama az önceki suratını görmeniz lazımdı ya. Kıyamam. Oy kurban olurum sana.
Git olmaz bana kurban murban.
Galiba az önce köpek kakasına bastım. Anne.
Hı hı.
Korku evinin temelleri atılmış buraya.
Aynen aynen.
Buraya korkunç bir şato falan.
Sen önüne bak.
Ay.
<laughs>
Buraya korkunç bir şato yapılıyor sanırım ha.
Bak şarkına.
Aa! He, yemezler.
Seni pislik.
Yemezler. Wow, anneme bak.
Hiç sevmem. Değil.
Ne kadar çirkin şey yaptım ya.
Güldün mü?
Güldüm.
Paşa amcadan alsaydık mısırımızı daha iyiydi.
Harbiden.
Yemin ederim sana.
Çocuk yaktı ciğerimizi ya. Böyle bir şey yok. Yemin ediyorum ciğerim yandı. Fellik fellik. Ama benim şeylere bak. Tariflere fellik fellik şey aradım.
Su.
Su, su aradım. Nereye girdik ilk?
Ee, çiğ köfteci.
Çiğ köfteciye girdik. Aman Allah'ım, bir korkunç adam. Dışarıdan su var mı diyorum, böyle kaşlarını çatıyor bana. Manyak deli. Çıktık oradan.
Evet.
Sonra bir petrole girdim. Ama nasıl şirin adam orada da. Oradan aldım çıktım.
Ve şu an çarşıya gelmiş bulunuyoruz.
Benim gıdıya bak. Hemen yemek yer yemez. <laughs> Yarın sporda haşır haşır. Ama bak haldır şaldır, haşır haşır, fellik fellik böyle şeyleri kullanmak lazım.
Sen sokak ağzıyla konuşuyorsun maşallah.
Benim inanılmaz spora girmem <laughs> lazım. Ben spor yapan insanım. Fit beslenmeye, fit beslenmek. Sabahları yulafla mulafla beslenen insanım. Nasıl oldu da ben kandım da böyle şeyler yedim bugün?
Ben seni durdurdum.
Nasıl şeker tükettim ben bugün?
Yani zor durdurdum. Daha ikinciyi yiyecektin o tatlıyı.
Vallahi yiyecektim ya, <laughs> yalan yok.
Değil mi?
<laughs> Neyse artık bir dahaki sefere gidişimizde. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmazsanız çok sevinirim. Ayrıca beni sosyal medya hesaplarımdan takip edebilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bye. Ölmüş mü? Senin hikayen, senin kanalın. B B B T V. Aa bir dakika, haber mi o? Miau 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 miau. Miau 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 miau.